Hocam benim kişisel bir sorum var. YouTube'da hocam böyle cin çıkartma videoları var. Belki görmüşsünüzdür. Hocam bunların bir gerçekliği var mı yani? YouTube'a atıyorlar. Yoksa bunlar tamamen kurgudan mı ibaret ve cin çıkartma diye bir şey var mı bir insanın içinden? Hani onu bir insan çıkartabilir mi? Kendi fani gücüyle.
Evet, bunlar vardır. Tıpkı cinniler de insanlar gibi sınav edilmiştir. Kafirleri vardır, Yahudileri vardır, ateistleri vardır, Müslümanları vardır. Müslüman cinlerden Müslümanlara zarar gelmez ama kafir ve dinsiz cinlerden zarar gelebilir. Bunlar tasallut edebilirler. Bunların ömürleri bizden çok daha uzundur. Latif yaratılmışlardır. Gözle görülmezler. Çok nadir Allah'ın latif yarattığı insanlar görebilir, konuşabilir, diyaloğa geçebilir. Musallat olmuş olan e, cinler ile diyaloğa geçebilen insanlar vardır. Bunların on tanesinden dokuz tanesi bunu istismar eder. Kötü bir şekilde kullanır. Cini olmayan, musallat olmayan kişiye de cin musallatım var der. Bana her ay gelip bir seans yapmamız lazım, beş yüz T L'ni alırım der ve istismar eder. on tanesinden bir tanesi bunu Allah için kullanır. Bu yeteneğini Allah için kullanır ve ücretsiz çalışır. İnsanların bu musallattan kurtulmaları için gayret gösterir. Böyle insanlar da vardır, mevcuttur. Peki nasıl musallat olur cinler? Cinler konusunda çok fazla videom var. Burada sadece küçük bir detay vermem lazım. Kişi yaratılışıyla beraber insanlara Allahü Teala bir zırh, görünmeyen bir zırh vermiştir. Bu bazı Müslümanlarda bir karıştır, bazısında bir parmak kalınlığındadır. Bir nur. Cinler bu nuru gördüğü zaman ona temas edemezler, dokunamazlar, içine giremezler, zarar veremezler. Bu kişi, bu Müslüman kişi Allah'ın emirlerini yerine getirmediği zaman namazsız, oruçsuz, zikirsiz, ibadetsiz ve haramlarla dolu bir yaşam sürerse o zırh açılır. Zırh açıldığı zaman cin bu kişiye tasallut edebilir, musallat olabilir. O cin, o tasallut eden cin, kafir cinin amacı nedir? O kişiyi dinsiz yapmak, kafir yapmak ve intihar ettirmektir.
Ee, hocam dokuzuncu sınıfta lise hocamız şey demişti bize. Soğan kabuklarını sakın yakmayın. Cinlerin parasıdır. Böyle bir şey var mı? Bir de e, besmele çekmeden bir yere otururken eğer besmele çekmezseniz cinin üstüne oturursunuz falan. Özellikle soğan kabuğu mevzusunu çok merak ediyorum bunu.
Besmele konusu doğrudur. Besmele mühürdür. Herhangi bir eşyayı koyduğun zaman besmele çekersen cin ona tasallut edemez. Parasının çalındığından şikayet eden, eve kimsenin girmediğini söyleyen ama parasının olmadığını söyleyen bir sürü insan vardır. Cinler çalmıştır.
Gerçekten mi?
Evet. Besmele ile o paraya dokunursa ve bir yere koyarsa o mühürdür. Parayı ya da eşyayı bir yerden alıp bir yere hareket ettiremez. Temas edemez. Ama soğan meselesinin ilmi bir dayanağı yoktur. Hiçbir kitapta ben rast gelmedim.
Duydunuz mu hiç?
Hiç duymadım. İşte ilk defa senden duyuyorum soğan meselesini.
Evet, diğer soruya geçeyim.
Yalnız orada bir şeyi doldurmam lazım. Bu e, cin videoları çeken kişiler karşı taraftaki insanı konuşturuyorlar. Burada yanlış yapılan şey, İslam'a uymayan şey itiraf ettirmektir. Çünkü İslam'da günahının itiraf edilmesi, kişiye itiraf edilmesi haramdır.
Günahın itiraf edildiği din Hristiyanlıktır. Papaza itiraf etmezsen Allah günahlarını affetmez. Onlar öyle düşünürler. Papaz günahları affetme yetkisindedir. Allah'a ortak koşmuşlardır bu konuda. İslamiyet'te ise günah işlendiği anda bunu hiçbir insana açmayacaksın. Günahlarım var diyeceksin. Affolmanın yolunu o kişi sana tövbe öğreterek gösterebilir. Ama günahını o kişiye bile anlatmayacaksın.
Hocam içine cin girmiş birisiyle e, konuştunuz mu hiç ya da tanık oldunuz mu? Olmuşsunuzdur büyük ihtimalle.
Ya birebir tanık olmadım fakat görüşmüş olan insanlarla çok görüştüm ve görüşmeye devam ediyorum. Böyle talebelerim var. Manevi olarak bu hizmeti yapan, insanların içindeki bu sıkıntıyı dışarıya atan ve çok başarılı olan talebelerim var. Bunu ücretsiz bir şekilde yapıyorlar elhamdülillah.
Kurşun dökme olayı hocam.
Kurşun dökme olayının dini bir dayanağı yok. Hiçbir kitapta